Herkese merhaba arkadaşlar, ben Barış. Bugün yepyeni bir video hoş geldiniz. Bugün sizlere Brawl Stars'ta hızlı sandık açma taktiğini vereceğim. Yani anlatarak göstereceğim. Ee, bayağıdır Brawl Stars videosu çekmiyordum. Yani bir hafta falan oldu galiba ya da bir buçuk hafta falan oldu. Ama dedim bir Brawl Stars videosu çekeyim. Hem ismini soran olmuş, eklemek isteyen olmuş. Hem bir arka, e, kulübü göstereyim, hem işte ismini, I D'si falan o tarz şeyleri göstereyim. Sesleri kısıtım, kıstım. Az önce bir deneme olarak video çektim çünkü. Ses en sonda, en sondan yüzde bir açıktı yani. Ama benim telefonda şöyle bir <laughs> özellik var yani videoyu istersen en sonda çekeyim yani çok geliyor. Eğer isterseniz yüzde bir şeyde açabilirim tekrar da. O video böyle sessiz olsun. Hem anlatacaklarım var hızlı sandık açma konusunda. Ee, şimdi arkadaşlar benim savaşçılarımı gördüğünüz gibi yaklaşık neredeyse hepsi çok ritmik bir şekilde yirmi üç, onu kişisel niteyi saymayın. Shelly falan on beş seviye, yirmi seviye. El Primo ile de biraz kaptırdım kendimi, onu da saymayın. <laughs> Bunlar çok ritmik olarak on beş seviyede neredeyse bütün karakterlerim. Şimdi hatta yeni karakter gel-, geldi. Lan dedim Leon aldık. Leon aldık da ka-, karakter falan başka hiç çıkmıyor dedim. Dün çıktı. Sabahleyin. Niyeyse bana hep sabahleyin karakter çıkıyor. Gece mi çıkardım? Darley'i gece çıkardım. Leon'u sabahleyin, sabahın köründe çıkarmış. Neyse konu değil ya o şimdi. Şimdi arkadaşlar demek istediğim şu. Şimdi siz mesela oyuna başladığınızda bir karakter belirliyorsunuz. Shelly veya Colt'la işte ben bu karakterle iyiyim, ben bu karakterle iyi, iyi, iyi giderim, işte kupa kazanırım falan diyorsunuz. Ve bütün neredeyse şu ana kadar bütün oyuncularda <laughs> Atan yazıyor. Bütün oy-, bütün oyuncularda neredeyse yani Türklerde e, sadece sevdikleri karakterleriyle oynuyorlar ve sevmedikleri karakterleri mesela Poco, Rosa, Tick, Jackie falan. Abi yazma artık lütfen. E, yani video, videodayım ya, ondan dolayı sıkıntı oluyor. E, Poco, Rosa gibi karakterle oynamıyorlar ve bunların seviyeleri çok düşük. Benim yaptığım şekil şu. Mesela Shelly ile başladım ben abi. Nita ile başladım yani. Nita'yı fazla kaptırdım. Shelly'e geçiyorum. Shelly ile başladım. Ee, ilk hedefim on rütbeydi. on rütbeydi karakterlerde. İşte Shelly, Colt. Yok, ilk başta on beş yaptım. Shelly on beş yapıyorum. Sonra Colt'a geçiyorum. Colt birde falan da. Colt'a aslında daha sonralardan geçtim ama. Yani belli bir seviye belirliyorum. on belirleyin siz ya da on beş belirleyin. ona kadar güzel sandık açılıyor. Bir beş, bir iki üç tane açabiliyorsunuz sandık. Bir karakter başına. Hızlı da, hızlı da level atlıyorsunuz. Çünkü rütbesi düşük ya. Çünkü bir rütbe on veriyor galiba işte. Bir tekli hesaplaşma kazansanız direkt bir level atlamış oluyorsunuz. Yani iyi bir şekilde işte bir rütbe, ana rütbe belirledim. Diyelim ki Colt bende sıfır rütbede olduğunu düşünün. Yani bir rütbede olduğunu düşünün. Ben on beşe tamamlayarak geldim neredeyse yarıya kadar.
Jessie falan beni zorladı çünkü Jessie'nin karakterle ilerlemek yani bir sıkıntı yaşamıştım onda. Ulan dedim ne oluyor, maçı ka-, girdiklerim maçlara hepsi kazandı. Ee, geldi Jessie'ye. Ulan düşüyorum, bakıyorum bakıyorum düşüyorum. Aa dedim az önce böyle değildi falan. Ondan dolayı bir karakter atladım. Mesela işte karı, e, Kar'la ilerleyemiyorsunuz, Rico'ya geçeyim tarzında. Siz ilk önce mesela diyelim Shelly ile oynuyorsunuz ya. Oynadığınız on beş seviye yaptınız. Diğer karakterlerinizi ise belirli karakterlerinizi mesela Carl, Rico, Dynamic, Dynamic pardon. Ee, onları on seviye yapın. Biri bitiyor, biri bitiyor, diğerine başlayın. Bu aynı zamanda sizlere, e, hızlı bir şekilde sandık puanı gelecek. Çünkü sandık puanı bildiğiniz gibi maçları kazandığınız zaman size bir puan veriliyor. İşte jeton katlayıcınız varsa, eğer yoksa da işte ona göre katlanıyor ve mesela on kazanıyorsunuz, yirmi kazanıyorsunuz jeton katlayıcıyla, ama olmayabiliyor da. Ben de yokken mesela ben çok sandık açtım ve sonra jeton katlayıcı geldi sekiz yüz, abi of delirdim neyse. Ee, işte bu jeton katlayıcıları da bazen oyunlarda bitiyor. Mesela beş oyun oynuyorsunuz ve ondan sonra vermemeye başlıyor. Ya abi diyorsun nasıl sandık atlayacağım? İşte benim taktiği yükleyeceğim. Burada sıfır levellik, sıfır rütbelik adamlarınız vardır. İlla ki vardır. Ee, onları kasacaksınız. Ben de bayağı kastım mesela. Poco ile Rosa benim on seviyede. Onları kastım. on beş yaptım. Şimdi sekiz bitteyim. O on rütbe, onu on beş yapacağım. Sonra Darley'e geçeceğim. Darley de bittikten sonra e, neredeyse bütün hepsi on beş olacak. Sonra bunları yirmiye çıkarma hedefine gireceğim. İlk önce bakacağım Jesse on yedi rütbe ama Jessie'den başlarım abi. yirmi seviye yap-, yapana kadar. Sonra başlarım Shelly ile yirmi. Diğerini Colt. Habire geçeceğiniz böyle. Böyle böyle hızlı bir şekilde sandık açabileceksiniz ve sandık hızlı bir şekilde açarsanız e, karakter çıkma olasılığınız da daha çok artıyor. Yani karakter çıkartamıyorsanız ve karak-, sandık açarak da karakterinizi çıkarma, e, puanınız artıyor. Bu arada ben, e, Leon çıkardım. beş bin iki yüz kupada bunu Discord'da falan paylaştım. Görmüşsünüzdür. Bazı kişiler Facebook'tan falan ekleyen insanlar da oldu işte abi nasıl çıkardım falan diye. E, bununla da alakalı bir video yapacağım. Yani karakter çıkarma taktiğiyle alakalı. E, ama birazcık tabii şans işi var. Yani bu, bu birkaç haftadan beri şanslar peşimden ko-, koşuyor. Yani çekilişe, e, o altı yüz donlu var şimdi çekilişinden önce çıkardım onu. Yani değişik bir hafta, yani ay yaşıyorum. Neyse biz birazcık savaş topu mu oynasak, elmas kapmaca mı? Aa, kuşatmanın etkinliği var. Kuşatmadan kazanabiliriz. İyi olur. Birazcık sizlerle konuşayım. Siz nasılsınız? Ne yapıyorsunuz? Korona vakası var meşhur. Çok güzel koronamız. Evde kala kala hal olduk.
Geçen ee, annem dışarıdan bir, bir şey mi unutmuş? Bir şey olmuş galiba. Bir şey unutmuş. Bir şey götürdüm. Yok, bir şey yardım ettim. Böyle merdivenlerden aşağı inerken dedim dünya varmış ya, böyle başım sallandı. Yalnız ben anlamıyorum gerçekten. Video çekmeden önce interneti yüzde yüz yani çok iyiydi. Yani internetimin gitmesi tuhaf. Yani gerçekten tuhaf. Şu anda Wi-Fi'm bitti, ondan dolayı kusura bakmayın. Ben anlayamıyorum. Gerçekten anlayamıyorum. Yani şimdi videoyu kapatsam kapatmayayım çünkü anlattım şimdi. Bu kadar anlattıklarım boşa gitmesini istemiyorum. Yani ben genel olarak bunu burada basmamam gerekiyor ama basmam gerekiyordu aslında. Kuşatma robotunu öldürdük de biz de öldük yani. Bir dahaki seferi daha çok daha iyi bir oyun gameplay videosu aç- atacağım. Ama atmadan önce taktik videolarını atıyorum dediğim gibi. Abi öl. sekiz bitle hem konuşarak hem oynamak çok zor. Yani bir uzak mesafe, uzun mesafeye de. Abi bu robotlar niye geliyor ya? Niye niye? Bastım dayı. Frank dayı. Allah abi, Allah abi. Sen bana nasıl o kadar uzaktan vurabiliyorsun? Abi vurun vurun. Hadi Frank, hadi Frank, hadi. Frank benden önce öldü ya. Bu maç gitti. Ya zaten benim internet gidince benim şeyler kopuyor. Evet. Bakalım. Evet. Ben gireyim mi kuşatma tekrar? Wi-Fi'm niye gidiyor anlayamıyorum. Girelim, sandık açalım böyle. Düşünsenize. Dün e, karakter çıktı. Bir de videoya kadar karakter çıkıyormuş. Ne kadar güzel olur. Sevinirim yani. <laughs> Derim internetim gitti ama karakter kazandık. Videoda efsane çıkarmak isterim. İnşallah olur bir ara. Niye olmasın değil mi? Jesse kardeş. Böyle sesleri açmadan biraz sıkıcı oluyor. Farkındayım. Bir dahaki videoda yani bu taktik videolarını geçtikten sonra oynanış videolarına geldiğimde e, ya da belki açabilirim. Yani geçen videoda hiç sesim çıkmamış. Ondan dolayı sıkıntı yaşadım. Yani sesim çıkmış da bazen ben konuşmadım. Biraz da yorgundum. Ondan dolayı abi öl. Biraz yorgundum. Ondan dolayı aha, şuraya odaklandı. Tamam tamam, aldık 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 aldık. Devam devam devam. Oh, tamam. Çok iyi. Şu dinamik kardeş beni öldürdü ama iyi var. yüzde doksan dört. Bizim takım niye ilerlemiyor ya? Ben bu arada az önce bir şey konuşuyordum. Konuştuğum cümleyi unuttum. Ha, ses muhabbetinden konuşuyordum. Geçen videoda böyle çok konuşmamışım. Sanki ağzımın içiyle konuşmuşum gibi geldi. Yani kendimi de eleştiriyorum. Kanalı sahibi de olsam, video çeksem de kendimi eleştiriyorum. Yani öz eleştiri yapıyorum kendime. Ulan dedim bu videoda böyle içime kapanık gibi böyle konuşmamışım.
Ya da genel olarak da bir seslerde bir, yani müzikler açık, seslere, efektler açık. Ondan dolayı şey olmuş. Abi ben bunu buraya atarsam eğer boss da etki görür mü diye düşünecektim. Abi bana bir vurma ya, vurma. Bir dakika, bir şey denemeye çalışıyorum. Çok merak ettim ama. Şunu at. At. Yani bir fark etmedi, ben boss'a da şey hasar veririm diye sandım. Olmadı. Üzüldüm. Üzdüler beni, üzdüler. Aa, bir de videoyu bitirmeden önce kulübü göstereceğim. Çok çok o kadar güzel bir isim koydum ki. Ee, kulübün ismini ya biraz özenti olarak görebilirsiniz. Bomb Stars koydum. Yani abi isim düşündüm düşündüm. Yani o yani klan oluşturmak bana nereden kaldı? Bir ara klan şöyle oynuyordum. O zaman bir tek isim düşünmüştüm. Yani isim düş- düşünme konusunda birazcık sıkıntılarım var. Yani, düş yani düşünüyorum da. Ya çok uzatmayacağım. Bomb Stars koydum. Bunun şeyi aslında Bomb Stars, ben biraz patlayıcı silahlara yakınlığım var, ilgim var. Güzel oynuyorum. Bunu düşünüyorum yani kendimce. Asla egolu bir insan değilim. Bu arada kazandık. Kulübü göstereyim mi? Sonra bir maç daha girip şunu hem deneyim atlasın hem seviye atlasın. Çok sıkıntıda kalırım yoksa onların ikisi de öyle gözüme batarsa çok kötü olur. Kulüp şöyle Bomb Stars oluşturdum. Niye Bomb Stars oluşturdum derseniz, şimdi bombacı yıldızlar gibi görünüyor. Aslında bomba yıldızlar gibi, yani ismin anlamını değiştirdik. Hani İngilizce'de bazı kelimeler olur ya, bir anlamda olmaz, farklı kelime de olur. İşte bu gruptaki insanlar da e, gümbür gümbür, yani bomba bomba. Hani magazin haberlerde çıkar ya bomba haberler. İşte bomba düştü Brawl Stars'ta mesela. Bomba oyuncular gibi öyle yaptım. Yani burada bu kulüpte iyi oyuncuların olduğunu düşündüğüm için, yani iyi oyuncuların ileride de iyi oyuncuların olduğunu düşündüğüm için öyle bir isim koydum. E, kulüp ara kısmına Bomb Stars yazdığınızda da benim zaten Bomb ya da hiç yazmayayım ya. Zaten yazdığınızda çıkıyor. İlk onuncu sıradayım. Bars şu şey Şişko Nita var. Ben onu Angry Birds'ün karakterine benzetiyorum arada bir. Böyle değişik. Ee, Bars'ı göstermiştim. Burada da I D'm var. Buradan durdurup beni ekleyebilirsiniz. Oyundaki isim şeyinden eklenmiyor. Değişik, anlayamadım ama niye eklenmediğini. Şimdi sandık var, açılmış ama ben açmayacağım. Bir kuşatma daha girer miyiz yoksa bence gireriz ha. Yoksa savaş topu girerim. Oradan seviye atlarım. Çok tikim kaldı şimdi. Kulübe gelirseniz de beraber oynarız, güzel. Oyunda bayağı eğlendim yani. İlk, ilk hafta durmadan oynuyordum. Bayağı delirmiş gibi, manyak gibi oynuyordum. Kardeşimin artık kupasını geçtim ama şu karakter beni çok sinir etti ya. Böyle oluyor mu şimdi yani?
Yakın menziller. Bu karakterlerin neredeyse hepsininle alakalı kısa kısa taktik videoları çekeceğim. Bu video gene uzayacak galiba. Uzamaması için elimden geleni yapıyorum. Aslında uzun olursa da çok sıkıntı olmaz da. Sadece videonun biraz atılımı, yani atımı, upload'ı birazcık sıkıntılı gibi oluyor. Abi bu niye iğrenç bir karakterdir, karakterdir ya. Ben onunla niye uğraşıyorum ki, topu atsam ya. Abi orayı duvar örmüşler ya. Manyak bunlar ya. Siz yani Fortnite oynuyorsunuz galiba yani. Brawl Stars'ın içinde in Brawl Stars in Fortnite mod yazacağım <laughs> videonun e, başlığına Sprout karakterini alınca Fortnite karakteri gelmiş diyeceğim. Ama harbi Fortnite karakteri de benzemiyor. Yani <laughs> tabii ki de benzemiyor da özelliği benziyor. Duvar yapıyor ya. Duvar. Bari ramp falan da yap. Çatıda falan yap. Böyle yukarıdan map'in dışına çıkalım. Nasıl olur? Fena olmaz yani. Abi şuna basacağım yani. Vuramıyor. Bizim adamlar da vuramıyor. Abi ikisinde canı çok az. Bir de girdiler şeyin içine. Çimenin içine. İnşallah sesim iyi geliyordur ya. Bir sıkıntı yoktur. Rahat bir şekilde konuşuyorum. Evet öldü. Hadi abi hadi hadi. Hadi alabiliriz bak. Karşı takım saldırmaya pek iyi değiller. Bir tane Fortnite karakteri var. O birazcık ilerletiyor o kadar. Brocum sen beni böyle çekecek misin? Atıcı. Aha. Çok güzel. Ben de top geçti diye. Geçenlerde şey görüyorum ya. Aslında geçenlerde değil de bunu neredeyse hep görüyorum. Bazı oyuncular karakterlerine falan Leon e, ay, o, e, <laughs> konuşamadım. İsimlerini Leon koymuşlar. Bakıyorum da Leon karakterleri yok. Çok acı verici. Leon karakteriyle girdim de oynuyorum. Bir arkadaş da davet etti, abi Leon alsana lütfen. Yani <laughs> ayak parmağını yediğim en sonunda yapacak bana neredeyse. O kadar şey yaptı. İşte Leon'dan falan aldım. Artistlenmiyorum Leon'um var diye. Bunu da yanlış anlamayın. Sadece Leon'u pek oyunda isteyen insanlar var. Ve bunları e, bu arkadaşlarımızın Leon'a karakterleri olmadığı için üzülüyorum. Ya bir karakter çıkarma taktiği de yakında çıkartacağımı düşünüyorum. Yani video olarak. Bu duvar atacak yine. Ben şunu böyle atsam. O öldürdüm bayağı. Hadi. Hadi at abi. Direkt kaleye gir. Of. O Jacky var ya, insanı böyle hasta eder ya. Jacky. Abi benim bazen kafam karışıyor var ya. Kendi karakterimiz, kendi karakterim sağda oluyor. Başkasının karakterini e, kendim yönetiyormuşum gibi hissediyorum böyle. Oyuna o kadar bağımlı olmuşum. Dengesiz gibi Brawl Stars oynuyoruz ya. Abi bu maç Gene mi maç girmem gerekiyor? Niye bana böyle şeyler yaşatıyorsunuz? İlla ben o sandığı açtırmak mı istiyorsunuz? Nedir yani amacınız? yirmi dakika olacak video ya. iki gigabayt. <laughs> Neyse. Ben kazanacağım, inanıyorum. İsterse video otuz dakika olsun. Ben kazanacağımı biliyorum. Oo. Bir maçı Leon'la mı atsam diye düşünüyorum ama. O Leon'la atarsam bunun rütbesi atlamayacak ama işte öyle. Biz rütbe kasıyoruz. Bunu on beş rütbe yapacağım. Sonra teker teker yirmi seviyeye çıkar. Aa, yeni karakter almıştım. Onu da oynamam gerekiyor, doğru. Onun ultisini tam bilmiyorum. Kardeşim de var. Neredeyse bugün zaten bütün Brawl Stars'la alakalı bütün dertlerimi videomu anlattım. Gayet geniş konuşarak bir video oldu. Öyle bence videolar güzel oluyor. Yani ben seviyorum. Kendimi dinlemeyi de seviyorum. Bence siz de sever, seviyorsunuzdur diye düşünüyorum. Az önce internetimin bağlantısı gitti ve bu adam bana artık hala top atma lütfen. Yani attığın toplar tutmuyor. Tamam abi, tutuyormuş. Böyle kendi sesimi de duyuyorum. Yani tek başıma olmadığımı düşünüyorum. Sesleri kısmış olsam da yine sizi bir parça yani eğlendirebiliyorumdur inşallah. Bir dahaki videolarda sesi de açacağım. O zaman biraz sesim gelmeyecek ama o zaman taktik videoları dışında gameplay tarzında videolar çekeceğim için. Abi Allah aşkına şu adamı öldürün ya. Ne kadar zor olabilir ki yani. üç tane değil, iki tane penguen var. Penguene. iki tane adam var. Ne koymuş adını? Lema. Lena mı? Körüz. Lena. Lena koymuş herhalde. Kız mı acaba? Hadi at Allah aşkına. Hadi. Oh be. Oh be, rahatladım ya. Vallahi gerçekten rahatladım. iki saattir sekiz bitle kamp kurduk yani, yemin ederim. Abi bastım şuraya Allah aşkına. Allah aşkına. Topu da al. Abi herif içimize top kurmuş ya. Adam içimize top kurmuş. Benim canım niye dolmuyor ya, ben anlamadım. Abi canım dolmuyor yani, böyle bir saçmalık olamaz. iki saat <laughs> yalnız öldüremediler de yalnız ha. <laughs> Öyle bir şey de oldu. kırk bir saniye var, eğer kaleye geçirmezsek topu. Geçti sandım. Yani geçirmezsek dedim ya bir anda. Yani dediğim gibi geçecek herhalde sandım. Abiciğim öl. Geber. Normalde insan öldürmeyi pek <laughs> sevmiyorum. Sanki gerçek hayatta adam öldürüyormuşum gibi konuşuyorum şu anda. Tabii ki de asla. Biz barışız. Barış antlaşması kurmamız gerekiyor ama işte bu futbol oyunu olduğu için Abi on saniye kaldı. Ben base'de pusmayı düşünüyorum. Asla yapmam normalde böyle bir şey ama bu maçı kazanmak için. Hayır. Hayır abi. Sakın. Allah benim belamı verdi ya. Allah benim belamı verdi. Yanlışlıkla topu kaleye soktum. Ya ben yaptım onu ya adam yaptı. Şu anda kendimin yani bilmiyorum. Ya adam yaptı ya ben yaptım. Ama güzel bir şut gelebilir bence. Böyle ulti direkt... Abi ulti basmıştım ya. Heh. Of çok korktum gerçekten, çok korktum. Çok korktum. Oh be. Oh seviye de atladık. Abi yirmi altıda kaldı ya. yirmi altıda kaldı. Bir tane daha girsem. on dokuz dakika olmuş. yirmi dakikaya tamamlar çıkarım bence. Yani videoyu bitiririm. Brawl Stars videosuna doyarız. <laughs> Tabii ki de öyle bir şey demiyorum da. Yani böyle bazen yeniliyorum. Yani bir ara maçı öyle bir bitiriyoruz. Bir, e, kaç? iki bir. Yo, bir bir maç. Adamlar son iki saniyede attı be baba. Yani çok sinir olma, durma sonra. Bir de bazen şöyle bot bot herifler gelir takımına. Kendi kalene sokarlar, bilerek yenildik galiba maçı. Aha aldık lan. İkisi, ah Wi-Fi çok güzel. Abi atalım. Burada internetim giderse böyle pusarak en azından vurabileyim. Dayı vur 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 vur. Mermi kalmadı. Aha dur. Dur dur. Ay çok güzel. Piper bizi aldı. Bu maçı kay- kaybedersem <laughs> videoyu bitireceğim. Gerçekten tilt oldum şu anda. O X P'yi alamıyorum ya. Şimdi videoyu bitirdikten sonra direkt manyak gibi bununla oynayacağım yine. Abi seviyorum ya oyunu. Doymakla alakası yok aslında da. Yani oyun güzel bence. Ya Supercell birazcık... Abi şunu şuraya ortaya atsam da insanlar sevinse. Takım arkadaşlarım bir şey yapsa. Bizim takımdaki insanlar niye gidemiyor acaba? Benim canım dolmuyor ama bir de ölmüyorum yani. <laughs> Değişik. Değişik yani şu anda. Bütün mermileri de dışarı harcadım. Onun da farkındayım. Bu nasıl bir ulti ya? Öl. Artık vuracak o bana. Vurdum. Ya utanmadan bir de bin vuruyor. Abi o golü yediniz ya. O golü yediniz. Kalede bir de adam var. Ben bir şey demiyorum. Golü yediniz. Abi Piper'ın zaten üç mermisi var yani. Ama biz de yavaş gidiyoruz ya, o sıkıntı oluyor. Abi şuradan aradan atamaz mıyım? Attım. Attım.
Bazen şey vuruşlar çok güzel oluyor. Hani ölüyorsunuz tam. Öldüğünüz zaman topunuz falan giriyor kaleye. O güzel oluyor. Ben kazanabileceğimi düşünüyorum. Şu topu bana verir misin? Topu bana at. Bana at diyorum, adam atıyor ya. Bana at diyorum, adam atıyor. Al. Doydun mu? Doydun mu? Bana atsaydı girecekti top. Ya mantığınızı mı kullanmıyorsunuz? Ben mi anlamıyorum sizi? bir birmiş maç. Ben bir sıfır sanıyorum hala. Adam atacak şimdi. Gene aynı şey olacak. Bizimkiler tutamayacak. Sonra sinir olur. Abi yavaş gidiyorum kaplumbağa gibi. Bu kaplumbağalar tavşan haritasına heh, girdi. Tavşan hikayesine döndü. Ve maçı kazandık sonunda. Sonunda bir işi başardık. Yes, elli bir deneyimim. Oldu. Şu anda iyi oldu. Şimdi sandık da açayım. Düşünsene. Açıyorum şimdi sandık, efsane bir karakter çıkıyor. Güzel olmaz mı? Ya pozitif düşüneceğim. Şimdi olmayabilir de geçe, geçiyordur illa karşınıza ama ben pozitif düşüneceğim. Olmasa da gene sandık açalım. Evet. Dinamik. Ben buna niye dynamic diyorum ya? Neyse, karakter çıkmadı, sıkıntı yok. Arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. Tekrar I D'mi göstererek videoyu bitireyim de daha iyi. Durdursunuz, eklersiniz, gelirsiniz, beraber oynarız, güzel olur. İyi olur yani. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Böyle Brawl Stars videoları yükleyeceğim. Hem yirmi dakikalık uzun videolar olunca daha iyi oluyor. Taktik videosu falan çekeceğim. Karakter çıkarma taktiği, kupa kasma taktiği, elmas kazanma taktiği falan filan gibi gidecek ve karakter taktiklerini göstereceğim. Bilmediğiniz bazı karakterleri iyi kullanamayan insanlar var. Türk oyunculara sesleniyorum. Yani yabancılar izliyor ama bilmiyorum. Yabancı deyince konuşmuyorlar, konuşmuyorum ya. Bu videoyu bayağı uzattım yalnız. Aslında uzatmaktan değil de video güzel geçti bence. Neyse, dediğim gibi bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.